Bu işin olmayacağı belliydi ya bacım.
Şeytana uyduk! Oo! Yetmedi mi şu kadıncağızların elinizden çektiği ha? Adam olmaya hiç mi niyetiniz yok? Onca dil döktüm daha dün. Bir kulağınızdan girip ötekinden çıktı zahir. İnsaf nedir, merhamet, sevgi nedir bilen tek Allah'ın kulu kalmadı mı vatasıca köyde?
Ne uğraşırsın kız el alemin döşeğiyle, uçkuruyla, he?
Kimsenin uçkuruyla uğraştığım yok benim. Benim dediğim bu...
Ses! Allah'ın beline verdiği kudreti öyle kılıfla bilmem neyle helal avradından esirgeyenin erliği erkekliği bir kurur ki vallahi harem ağasından beter olur. Allah cümlemizi korusun.
Böyle diyerek mi kandırdı sizi?
Şehir yerinde yalan yanlış belledikleri burada sökmez. Karılar doğurma soysop üremezse tarlada, bağda, bahçede kim çalışacak ulan?
İyi! Kadınlarınızın belini bükmekten muradınız, ağanızın tarlasına ırgat yetiştirmekmiş demek! Allah cezanızı versin!
Olacağı buydu demedim mi?
Ne o? Yövmiyenden üç kuruş kesildi diye yelkenleri suya indirdin galiba.
Ha, dilinde pek keskin.
Sana göre eksik eteğin boynu bükük olmalı değil mi? Ağzı var, dili yok.
Değil, değil ama... Dünyayı değiştirmek bize mi kaldı bacım?
Hıh!
Yahu! Böyle gelmiş, böyle gider.
Hiç de böyle gitmez. Lafla, konuşmayla hizaya gelmiyorlar madem, siz de bütün bütüne kestirip atın! Girmeyin koyunlarına!
Ana! Esah mı diyorsun kız?
Canıma minnet ama!
Ay tövbe, zorla yapar kardeş!
Hem de beter döver ki!
Aman Allah saklasın!
Bana el kaldıranın kafasını koparırım alimallah!
Sendeki güç kuvvet bizde de olsa...
Ya! Benim herif senin Bücür Osman'ına benzemez!
Hiçbiri! İnsanlıktan nasibini alamamış hiçbiri! Teke tek güç mü yetiştirilir erkek kısmına?
Hadi kızlar, toparlayıverelim şunların çıngıraklarını!
Zeynep! Kız Zeynep! Kalk çabuk uyan! Koş, koş, yetiş! Senin tavukları sansar boğazlıyor, koş yetiş!
Yeme kız, hadi!
Ne? Emine! Emine! Kalk, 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 çabuk uyan! Durun kız geliyor!
Aş mı ediyorum nedir, bir çanak sütün var mı diye soracaktım.
Olmaz mı? Varıp ineği sağıverem hemen! Ayşe!
Ayşe! Aç kapıyı!
Ayşe! Ayşe!
Köyü kurtlar basmış, ineği içeri alalım!
Aa! Hadi, hadi, hadi ittiriverin şunu, ittiriverin!
Hadi bakayım!
Çabuk olun, çabuk! Hadi, hadi! Öbür çıngıraklara yetişelim, çabuk!
Hadi bakalım, hadi!
Hadi bakalım, hadi, hadi! Çabuk!
Ya bu çıngıraklar yüzünden kuduracağım ha! <laughs> Ulan adamı dinden imandan edersiniz be namussuzlar! Yahu sabaha kadar çıngırak çalmak da neyin nesi, he?
Vallahi biz de akıl erdiremedik ağam, yeminle.
Yeminle!
Ee? Senin çıngırağını niye duymadık Naciye? Ee, İpi mi koptu ne?
Demek koca köyde helalini uçkur çözebilen bir yiğit çıkmadı dün gece ha?
Bir ben sayenizde ağam.
Onun nikahı taze. Bizim avratların iştahı büsbütün geçmiş ki ağam.
Ula karı kısmına iştah ne lazım? Püh sizin erkekliğinize!
Hep o Elif'in akılları bunlar. Bizim karıları da azdı.
Azgının başı o kahpenin kendisi. Biri iman tahtasına basmadıkça çatır çatır...
Hayır!
Sen başımızdayken kimin ne haddine ağam? Estağfurullah!
<laughs> Estağfurullah.
Nasıl? Geldiği gibi gider miymiş?
Ee, helal olsun, ne diyeyim? E, müsaade.
Bırak!
Sen beni yanlış anladın büsbütün.
Doğrusunu anlat öyleyse.
Hmm. Namussuzlar. Şimdi herkes anladı mı? Tamam mı? Ben bir el ateş edeceğim. Sonra hep birden cümleden Allah Allah olduğu kadar. <laughs> Yani biriniz geri kalırsa vay bu köyün haline ha!
Kimimiz takatten düşeli nice oldu.
Canım sidik zoruyla medik zoruyla işte olduğu kadar. He?
Ee, ya vermeyen olursa?
Oğlum bas sopayı, indir tumanı!
Ağam, ağam, ağam!
Nereden çıktın sen?
Merhaba.
Gir içeri.
Sağ ol.
Köy yerinde yalnız bir kadının evine gelinir mi hiç gece vakti?
Sen doğrusunu anlat demedin miydi?
Ee?
Çünkü doğrusu şu ki, kimi zaman bir eksiklik duymuyor musun böyle tek başına?
Sana ne?
Affedersin.
Oh! Oh! Maşallah! Gecenin bu vakti dul karının evinde muhabbet ha? Aferin ulan! Vallahi haklıymışsın böbürlenmekte. Bize kenarından bile göstermemesi karının seninki gibi şehir muamelesine düşkünlüğündenmiş meğer.
Ağam!
Vallahi aferin!
Ağzından çıkanı kulağın duysun!
Oğlum haftalığından kesmediğim gibi iki yövmeye de ikramiye veririm. Vallahi helal olsun sana! Aferin!
Alsana hakkını! Ne duruyorsun?
Bacım,
Buraya gelişinin hikmeti buymuş demek.
yeminle!
Ağasından esirgediğimi itine verir miyim sandın? Defol!
Ne dediğini duydun hadi. <laughs> Eyvallah, çok güzel konuştun. Ee, artık ağzından esirgemezsin he? Yok yavrum korkma, ben bir işaret verip geleceğim. Köyde şenlik var bu gece.
Allah! Hay Allah! Haydi bre! Ha! Allah!
Bırak beni!
Gel bakayım yavrum, gel.
Bırak diyorum alçak herif!
Gel, gel.
Hayır!
Ne sınırlanırsın, ne sınırlanırsın?
Bırak beni!
Ne var bunda yavrum?
Ahlaksız! Hayır!
Ya Allah!
Hayır!
Allah!
Ah!
Aslan!